Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wop, wop, wobbing, wop, wop, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese selam arkadaşlar. Dereceli maçtayım. Kennen oynayacağım. Çok istediğiniz gameplay videosu. Ben de çekmeye karar verdim. De şimdi Malphite topa gidecek. Yasuo da burada ezilecek. O yüzden bir teklif yaptım ama kabul etmedi. Sen bilirsin kardeşim. Akali'ye karşı oynamanı istedim ben sana. Akali mid'e gelecek. Malphite sola gelecek. Bu sebepten dolayı üste gitmeyi tercih ettim ama arkadaş umursamadı. Kendi bilir. Sıkıntı yok. Çok kötü oldu bu ya. Evet evet evet. Yapma be. Biliyordum öyle bir şey yapacağını. Vallahi de billahi de biliyordum. Yemin ediyorum biliyordum ya. İçime doğdu dedim şuna bir ignite atayım. Kuleden hasar etsin ölsün. Ama olmadı be. Dur neyse. Toparlayayım hemen. Güzel. Yo, yememiş. O yemişleri yemezsen beş oldum seni keserim kardeşim. Öl bakayım. Lütfen hayır yeme. Hadi be. Şu oyuna birazcık şansım ne zaman gelecek benim? Bak nereye gidiyorsun? Alo. Alo. Abi görüyorsunuz neler oldu bak. <laughs> Niye böyle şeyler benim başıma geliyor? Şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi ya. İnşallah videoda gözükmüştür bu. Aşağı gitti ya. Benim de gitmem lazım. Bekle orada kanka. Bekle bekle gelecek bekle. Bekle gel buraya. Abi azıcık oyun takip et be.
Ama bu kadar da olmaz ki. Göre göre de ölünmez yani, değil mi? Çocuklar. on üç saniye var ultime. Ejder fight döner mi burada? Dönecek büyük ihtimalle. Şaka değil mi o? Vurma bana. Süper. Süper oldu abi. Mükemmel oynadık. Gerçekten mükemmel oynadık. O da ölseydi süper olurdu ama yapacak bir şey yok. Bu canlını kovalayamazdım. Hem ejderi çaldık, hem bir kill aldım, hem de iki asist çıkarttım. <clears throat> Bak Alistar niye zorluyorsun kardeşim? Gel abi. Oo, çok yakında. Aa, yapma be. Süper. Devam abi. Devam. Devam. Devam abi. Süper. üçte üç yok mu? Güzel. Mükemmel oldu ya. Çok güzel takaslar abi. Gerçekten güzel takas yaptık. Saldır kanka. Geri. Ultim olsa var ya neler yapacağım biliyor musunuz? Vermem. Aman falan vermem bak ona göre. Dikkat edin lütfen. Gidiyorum aşağıya. Ölme güzel kardeşim. Ölme şekerim. Süpersin. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Kuleyi almışız zaten. Base atıp item'ımızı alalım abi. İnşallah sur vermezler. Yani on iki kill var. sekizinde katkımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Zhonya almaya gerek duymadım çünkü çok öndeyim. Şimdi alacağım Zhonya'yı. Zaten ondaymış sıra. Üstü de bir Malphite'i yoklayalım ya.
Geliyorum abi. Öldü mü o? Öldü. Ah, alamadım. Olsun. Hemen mid lane alıyoruz biz de. Ejder alsak aslında süper olur ya. Oo, aşağıda mevzu var. Geliyorum. Zonya'm yok ki ya. Zonya'm olsa neler yapacağım orada var ya. O kuleyi sana vermem canım. Çık oradan. Sen böl canım. Öl öl. Sen böl. Sen böl. Geri kardeşim, geri geri. Evet, şu an beni aldın bak. Şu an beni aldın bak. Buradayım, evet. Şu an beni alıyorsun. Selam. Evet, şu an beni öldürdün. Kaşınmayayım daha fazla bence. Gideyim buradan. Yalnız Rabadon bittiği zaman bunları mahvedeceğim ya. Rabadonsuz bunları yapıyorsam. Geliyorum kardeşim, ultim az var. Geliyorum, ölmeyin. Ve Zonya'm yok bu sefer de ya. Çakal. Sen de öl kardeşim. Süper. Kuleyi al abi. Gördüm orayı. Gelir misin buraya? Gelir misin buraya? Niye kaçıyorsun? Daralıyorum ama bak sen. Hadi be. Sağlam oynadım ya. Çok güzel bir maç oluyor. Çok zevkli bir maç oluyor. Hemen bir e, şu alttaki farmı almak istiyorum. Çok çabuk. Lütfen lütfen kule ekmesin onlar. Hayırdır kardeşim sana ya. Sen bir stun al.
Vermem sana o kuleyi. Vermem. Vermem o kuleyi dedim mi? Vermem. Base atıyoruz abi hemen. Rabadon'umuzu alıyoruz. Ve alayına tek atmaya başlıyoruz. Birkaç hata yapmış olsam da telafi ettiğimi düşünüyorum. Şu an oyunu taşımakta Wukong'la ben bu görevi üstlendiğimizi düşünüyorum. Neredesin güzel kardeşim? Şu an biz ejderimizi alalım abi. Ya beni bir salın be. Beni salar mısınız? Beni salar mısınız lütfen? Aa, olmadı be. Düşündüğümü yapamadım. Ya oyunda mı problem var, ben mi yapamıyorum bilmiyorum ama size de oluyor mu? Kennen'la şu şekilde gidiyorum. Ulti maçı flash attığım zaman karakter bir duruyor, bir daha yürümüyor abi. Bu sadece benim başıma geliyor. Üste geliyorum. Sal be kardeşim be. Salsaydın keşke be. Keşke salsaydınız be. Orada güzel şeyler yapacaktım ya. Şu an küstü mesela. Saldırmıyorum orana abi. Neyse saldırırım, satmak yok. Neye geri çekiliyoruz güzel kardeşim? Kes bunu abi. Evet, şimdi bunu katlet abi. Bu kadar. At base'ini. Bak girmeyeceğim. Adam nasıl kaçtı öyle be. Katliam. Geri abi, geri bitirmeyin. Bitirmeyin lütfen. Bir fight daha istiyorum. Bir fight daha istiyorum. Lütfen bitirmeyin. Bir fight daha istiyorum. Hoho. İnşallah seyir zevkinize uygun bir video olmuştur. Elimden geleni yaptım. İyi ve kötü yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz rica ediyorum abone olun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Allah'a emanet olun.